Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Pentagon'dan Dağlık Karabağ açıklaması. Anadolu Ajansı muhabirine açıklama yapan Pentagon Sözcüsü Yarbay Thomas Campbell, hem Azerbaycan hem de Ermenistan'a verdiğimiz tüm yardımı iki ülke arasındaki çatışmalarla ilişkilendirilmeyecek şekilde dikkatlice yapılandırdık ifadesini kullandı. Durumun oldukça değişken olduğunu ve Pentagon'un olayları yakından izlediğini belirten Campbell, şiddeti kınıyor ve hayatını kaybedenlerin ve yaralananların ailelerine taziyelerimizi iletiyoruz dedi. Sözcü Campbell ayrıca ABD'nin iki tarafa da çatışmaları durdurma ve Minsk grubuyla görüşmelere başlaması çağrısında bulunduğunu kaydetti. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki anlaşmazlıklarda arabuluculuk yapmak üzere 1992'de kurulan Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'na bağlı Minsk grubu eş başkanları ABD, Fransa ve Rusya ortak bir açıklama yaparak iki tarafa çatışmaları durdurma ve müzakere masasına koşulsuz oturmaya çağırmıştı. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.